Merhabalar, ben diyetisyen Ela Ertem. Bugün sizler için tatlı maya nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Nohut mayası olarak da biliyor olabilirsiniz. Bunun için iyice havanın ısınmasını bekledim açıkçası. Çünkü tatlı maya birazcık daha böyle sıcak havayı seviyor. O yüzden özellikle bekledim açıkçası. Gördüğünüz gibi yarım bardak kadar nohutum var. Onu bir güzel suda bekletiyorum birazcık yumuşasın ve daha kolay çektirebileyim diye. Havanınız varsa havanda da dövebilirsiniz. Ben el robotu kullandım. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar normal sade un koyuyorum. Onu bir güzel karıştırıyorum. Üzerine geçkin de su koyacağım. Ilık su koyacağım özellikle. Çünkü dediğim gibi tatlı maya birazcık ılığı seviyor. Yani çok sıcak da olmayacak, soğuk da olmayacak. Ben geceden yapmıştım hatta, o yüzden birazcık beklemem gerekti. Bu ertesi günü. Ertesi gün birazcık suyu azalmıştı diye suyunu arttırıyorum. Yavaş yavaş mayanın hareketlenmeye başladığını görüyorum daha sonradan. Aslında tatlı maya biraz daha çabuk olan bir maya ama dediğim gibi eğer sıcaklık tam olmazsa biraz uzun sürebiliyor. Daha sonra mayayı alıp süzüyorum. Süzmek istemeye de bilirsiniz. Yani nohutlarını taneli olarak da kullanabilirsiniz. Robottan geçirip ekmeğin içine koyabilirsiniz. Süzdükten sonra mayanın suyunu kullanacağım. Yani aslında süzdüğüm su mayanın kendisi olmuş olacak. Maya tarifimiz bu kadar da ekmeğinizi yaparken bu mayayı kullanabilirsiniz. Bu mayayla benim ekmek tarifim için takipte kalın. Diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.